Nuri KİLLİGİL Paşa kimdir? İttihat ve Terakkicilerin önde gelen isimlerinden Enver Paşa'nın kardeşi olan Nuri Paşa bin sekiz yüz seksen dokuz İstanbul doğumludur. Osmanlı İmparatorluğu'nda üçüncü Ordu ve Kafkas Ordusu'nda görev almış olan Nuri Paşa, Cumhuriyet döneminde yapmış olduğu çalışmalarla öne çıkmaktadır. Kafkas İslam Ordusu Komutanlığı döneminde Bakü Muharebesi'nde ve Kafkaslar'da gösterdiği üstün çalışmalardan daha ziyade savunma sanayinin temelini oluşturan girişimleriyle ilgili konulardan bahsedeceğiz. Savaş sonrası bir süre Almanya'da yaşayan Nuri Paşa, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye'ye dönerek Zeytinburnu'nda bir fabrika satın alarak burada Türk savunma sanayisinin temellerini atan paşamız kurmuş olduğu fabrikada tabanca, matara, gaz maskesi, mermi gibi ürünler üretmeye başladı. Daha sonra Nuri Killi Paşa fabrikasını genişleterek bin dokuz yüz kırk altı yılında Sütlüce'ye taşındı. Burada yeni motor ve makinelerle havan ve havan mermisi üretmeye başladı. Bir süre sonra aldığı tehdit ve baskılardan dolayı fabrikanın silah üretmeyeceğini açıklayan Nuri Paşa gizliden üretimine devam etti. Tarihler iki Mart bin dokuz yüz kırk dokuz günü saatler on yedi onu gösterdiği sırada fabrikada arka arkaya üç büyük patlama meydana geldi. İlk patlamanın kimya laboratuvarında gerçekleşmesinin ardından cephane deposuna sıçrayan ateş mühimmatların patlamasına yol açmış, ertesi gün bile patlamalar devam ederek dumanlar yükselmeyi sürdürmüştü. Barut kokusu tüm İstanbul'u sarmıştı. Aralarında Nuri KİLLİGİL Paşa'nın da bulunduğu yirmi yedi kişi bu patlamalarda hayatını kaybetti. Böylece kısa vadede Nuri KİLLİGİL yok edilmiş, uzun vadede ise Türk savunma sanayine büyük bir darbe vurulmuş oldu. Maalesef Nuri Paşa'nın vücudunun küçük bir kısmı günler sonra Haliç'ten çıkartılarak Edirne Kapı Şehitliği'ne defnedildi. Patlamanın kimler tarafından yapıldığı ise meçhul kaldı. Olayın siyasi bir sabotaj olduğu iddia edildi. Nitekim on sekiz Mart'ta olay meclise görüşülürken bazı milletvekillerinin hadise örtbas edilmeye çalışılıyor diye itiraz etmeleri olayın vehametini gözler önüne seriyordu. yirmi üç Mart'ta mecliste yapılan kapalı oturumda ne konuşulduğu ise bilinmiyor. Nuri KİLLİGİL Paşa'yı rahmet ve minnetle anıyoruz.